الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Hayırlı geceler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sahurun bereketi üzerinize olsun. Şimdi bitti. Az önce dinlediğimiz Kur'an-ı Kerim Rıza Günay hocamızın sesiyle dinlediniz. İnşallah bir hatırlatmayla başlayalım programımıza. Bu pazardan itibaren her pazar sabah namazını kıldığımız vakitten yarım saat sonra Kur'an ziyafeti olarak Ataşehir'deki Mimar Sinan Camii'nde bu güzel tilaveti dinleyebileceksiniz. Orada birbirinden güzel e, hocalarımızın sesleriyle Kur'an-ı Kerim ziyafeti sizler için olacak. Katılırsanız, giderseniz camiye orada dinleme fırsatı bulursunuz. Dünden aklımda kalan bir şeyle başlamak istiyorum. Dün hedefe neyi, neyi koyduğumuz çok önemli. Çünkü hedefe koyduğumuz şeyin gereklerini yerine getirir insan. Armut ağacında elma toplanmaz diye konuşmuştuk. Aklıma şöyle bir şey geldi. İnsan olarak çokça kullanıyoruz.
Kullanmasak da kullananları duyuyoruz. Hani diyor ya, senin için ölürüm. Seni bir asır beklerim, bir ömür beklerim. Senin için günlerce aç kalırım, uykusuz kalırım. Aslında senin için dediği burada Yaradanı olsa, Allah olsa Celle Celaluhu aslında bütün problemler çözülür. Yani uykusuz kaldığı, aç kaldığı, uğruna öldüğü eğer Allah'sa Celle Celaluhu zaten dünyada bu anlamda hiçbir sıkıntı kalmayacak. Ve mümin sıfatını emin sıfatıyla beraber bu insanlar çok rahat üzerlerinde taşıyabilirler diye düşünüyorum. Bunları tefekkür ederek, düşünerek geldim bugün programımıza. Sahurları bir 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 bitirdik. Neredeyse son bir hafta diyebileceğimiz bir e, sahur dilimine geldik. Bugün yine hocamızla dünden kalan mevzumuza devam edeceğiz. Türbe ve kabir ziyaretlerini konuşacağız ama dün kabre de inince biraz kabirden de bahsetmek, kabir azabından da bahsetmek gerekebilir diye düşünüyorum ama hocamızın bize kim bilir ne sürprizleri var. Çünkü çeyiz sandığı gibi onun hazine sandığı açıldı gene, birbirinden değerli hikayeler. Hmm. Orada çok e, güzel hadisler vardır mutlaka onun önünde. Öyle başlayacağız diye düşünüyorum. Hocam kaçıncı gündeyiz?
Bugün yirmi ikinci gündeyiz efendim. Yani kaldı sekiz gün. Haftaya bugün Allah kısmet ederse saygıdeğer seyircilerimize elveda diyeceğiz. Dolayısıyla bitmiş olacak Ramazan bayramı, şey, Ramazan orucu ve e, cumartesi günü Arife, pazar günü de bayram zaten. İnşallah. Ben saygıdeğer seyircilerimize hayırlı sahurlar niyaz ediyorum. Bereketli sofralar niyaz ediyorum. Bir hastaya vardın ise, bir içim su verdin ise, yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Üryan geldim yine üryan giderim, ölmeye gel elde, ölmemeye elde fermanım mı var? Can alıcı gelmiş can talep eyler, benim can vermeye dermanım mı var diyor Karacaoğlan. Hani İbrahim Aleyhisselam'a Ezrail Aleyhisselam geldi, emaneti almaya geldim dedi. Emanet almaya geldim deyince reva mıdır dostun dosta zulmetmesi dedi İbrahim Aleyhisselam. Onun üzerine kaldı Cebrail. Ne diyeceğini şaşırdı. Cenab-ı Hak dedi ki ya Cebrail sor bakayım var mıymış dostun dosta gelmemesi dedi. Dostun dosta. Şimdi mezar, kabir, kabir azabı, cennet, cehennem filan bunlar hep konuşa geldiğimiz şeyler. Ama işte bir hastaya vardın ise, bir yudum su verdin ise bu ne olacak? Bu karşına gelecek.
Karşına gelecek. Dolayısıyla hastaya verdiğin su öbür dünyada senin susuzluğunu giderecek. Hani uzunca bir hadis vardır da orada Allah diyecek ki kuluna, kulum ben hastalandım, beni ziyarete gelmedin. Ya Rabbi sen bütün aleme sıhhat, afiyet verensin. Nasıl olur da sen hasta olursun? Benim filan kulum, onun, onun gitmediği kimse tabii, herkes ayrı ayrı. Benim filan kulum hastalandı, sen onu ziyarete gitmedin. Onu ziyarete gitseydin onun yanında beni bulacaktın dedi. Ben susadım, bana bir lokma su vermedin. Ya Rabbi dünyayı sulayan sensin. Ben nasıl sana su veririm? Ha filan kulum susadı, suya ihtiyacı oldu ama sen ona bir yudum su vermedin. Bir yudum su verseydin onun yanında beni bulacaktın dedi. Beni bulacaktın. Onun için yani kabir cennet bahçelerinden bir bahçe. Kabir cehennem çukurundan bir çukur. Şimdi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet gayet sarih. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun buyuruyor. Bu efendim Yunus suresinin altmış ikinci ayetidir. Efendim Allah'ın dostları için ne korku ne de hüzün vardır diyor. Allah'ın dostları için ne korku ne de hüzün vardır. Yani kabirde de korku yoktur, mahşerde de korku yoktur, hesapta da korku yoktur. Niye? Onlar Allah'ın dostudur. Peki durup dururken mi Allah'ın dostları oldular? Hayır. Herkes kendi üzerine düşen görevi yaptı, onun dostluğunu elde etti. Onun dostluğunu elde ettikten sonra artık onun korkmasına gerek kalmadı. Çünkü dost karşısında duruyor. Efendim Ahkaf suresinin on üç ve on dördüncü ayetinde de efendim İnnellezîne gâlû rabbunallâhu sümmestekâmû buyuruyor Cenab-ı Hak ilâ ahiril ayet. Rabbimiz Allah'tır, Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dost doğru yaşayanlar, dost doğru yaşayanlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir diyor Allah. Dost doğru olanlara korku yok, onlar korkmayacaklar. Umurunda mı dünya diyor ya, umurunda değil. Onlar da korkmayacaklar efendim ve üzülmeyecekler de. Niye? Onlar dost doğru oldular. Festekim kema ümirte. Ayet çok önemli. Festekim kema ümirte. Dost doğru olmak çok önemli. Onlar cennet ehlidirler. O dost doğru olanlar cennet ehlidirler. Yapmakta olduklarına karşılık olarak da ebedi kalacaklardır orada. Nere orası? Cenneti Cennete girecekler, cemalullah'ı görecekler ve orada ebedi kalacaklar. Kim bunlar? Dosdoğru olanlar. Öyleyse mezar, kabir, azap, cennet, cehennem bunlar kim içindir? Bunlar Allah dostları için değil. Allah'ın emrini yapmayan, yasaklarından kaçınmayan insanların korku badireleridir buralar. Onlar korkarlar. Yani şimdi pek çoğumuz ölmekten korkuyoruz. Niye korkuyoruz ölmekten? Öldüğümüz zaman hesap var. Öldüğümüz zaman dünyada yaptığımız amellerimizden fazla bir şey yok. Fazla bir şey olmadığı için ondan korkuyoruz. Yoksa cebinde parası olan adam pazara girmekten korkar mı? Korkmaz. Niye? Parası var cebinde. Cebinde bileti olan adam uçağa binmekten korkar mı? Veya otobüse binmekten korkar mı? Ha, bir de ters çevireyim. Cebimizdeki bilete güvendiğimiz kadar Allah'a güveniyor muyuz? Bir de o tarafı var. Cebimizdeki bilete güvendiğimiz kadar Allah'a güveniyor muyuz? Öyleyse dosdoğru olursan orada hüzün yok. Orada hiçbir şey yok azizim ama onu burada yaşayabilirsen tabii.
Şöyle mi anlamalıyız hocam?
He.
Ee, hesabı görüldüğünde Allah'ın rızasını ve cennetini kazanacak, kazanacak olan insanların kabir azapları yoktur diyebilir miyiz?
Hayır, yoktur tabii. Herkese kabir azabı var diye bir şey yok ki. Dosdoğru olursan hüzün yok sana diyor Allah Teala.
Ama mesela çeşitli şeyler duyuyoruz ya, işte e, ihtiyaç giderirken paçalarına sıçrayan şeyler kabir azabını gerektirir falan filan diye.
O, o ama, ama bak, Allah dostu isen eğer onlara dikkat edersin zaten. Allah dostu isen onlara dikkat edersin. Şimdi diyor ki şair, haceti dünya için sen varırsın yüz yere, yüz kapıya. Haceti ukba için hiç komazsın yüz yere. Yüz yere. Dünya menfaati için yüz tane kapıya gidersin. Yüz tane kapıyı çalarsın. Yüz tane adama yüz suyu dökersin. Yüz suyu döker. Nedir bu? Haceti, yani dünya ihtiyacın için. Ama haceti ukba için şu yüzünü, şu alnını yere koymazsın. Kulun Allah'a en yakın olduğu an ne zamandır diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem?
Secde.
Secdeye kapandığı andır. Öyleyse demek ki sen dünyada Allah'a yakın olmamışsın dostum. Allah'a yakın olmayınca kabir azabı da var, cennetin bir köşesinde kalmak da var ama cehenneme uğramadan da cennete gidememek de var. Bir de o var şimdi. Yani inanan, iman eden insanlardan hatası olanlar Allah muhafaza, Mevla herkesi korusun oradan.
Amin.
Efendim, hasibu kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyor ya. Kendimizi hesaba çekmeden yaşamışsak Ama bir de imanımız var, imanımız var, inancımız var. Bazı güzellikler de yapmışız. İbadette noksanımız var, duada noksanımız var, zikirde noksanımız var ama bir kısım da güzellikler yapmışız. Yaptığımız o güzelliklerin de sevabı var ama o sevaplar bizi kurtarmıyor. Kurtarmayınca oraya uğrayacağız demektir. Ha. Oraya uğradığımız zaman ki Allah muhafaza etsin, Mevla oranın yolunu göstermesin bize, bütün ümmeti Muhammed'e. Ha işte oraya girdiğin zaman orada ebedi kalmayacaksın. İmanın faydası. Ebedi kalmayacaksın. İnanmayan ebedi olarak orada kalacak ama inanan insan orada kalmayacak, çıkacak, gerisin geriye cennete gelecek. Ama yani lekelendikten sonra mı gelmek, yoksa hiç lekelenmeden doğrudan mı gitmek? İşte doğrudan gidebilmenin yolu dosdoğru olmak. Dosdoğru olursanız hiçbir şey olmaz. Şimdi e, buralarda benim hani dükkan diyorsun ya sen, benim dükkanım çok kalabalık. Alaaddin Kaşgari diye bir e, zat-ı muhterem var. Bu muhterem her gün çarşıya çıkar. Kimin neye ihtiyacı var ise şöyle gönül gözüyle bakar. İnsanların ihtiyacını temin etmek için kendi vüsatince, kendi gücü nispetinde onlara yardım et, etmek için koşar. Efendim gider bir iplikçi dükkanına oturur. Selamun aleyküm der, hemen oraya oturur. Onunla birlikte de bir hanım gelir içeriye. Elinde iplik. O iplikçi dükkan, e, iplik dükkanının sahibi alır o ipi eline, o yanını çevirir, bu yanını çevirir. Ona kırk tane bahane bulur. kırk tane bahane bulur o ipe ve o ipi ucuz şekilde alır. Kadıncağız ne yapsın garip, iplikçi bu adam, anlıyor bu işten. Demek ki ben yanlış eğirmişim, yanlış yapmışım, eksik yapmışım der, ucuzca verir. Onu alır, şöyle bir güzelce okşar, arkasından vitrine koyar. İşte bir beş dakika geçer geçmez pat bir müşteri gelir. Ama orada oturan da biri var. O onunla meşgul değil. O kendi dünyasında. Kendi dünyası. Birisi gelir ve der ki şu vitrindeki ipliği istiyorum. Başlar o vitrindeki ipliği methetmeye, övmeye. Alaaddin Kaşgari şöyle bakar. Demin kırk tane bahane buldu. Kadından ucuz aldı. Şimdi kırk tane metiye düzdü bu ipliğe.
Öve öve bitiremiyor.
Tabii öyle bitiremiyor. Neticede adam o ipliği alır ama dükkan sahibi de güzel bir para kazanır o iplikten. Adam çıkıp gittikten sonra o paraları kasaya koyar. Efendim kendi aleminde iken bir de bakar ki orada biri oturuyor. Buyur ihtiyar, ne istiyorsun der. Vallahi evlat der be, ben de şöyle bir beş on dakikalığına senin vitrinde oturmak istiyorum der. Olur mu der ya, vitrine <laughs> insan girer mi? Vallahi senin öyle bir sihirli vitrinin var ki çürük giren sağlam çıkıyor der.
Ay maşallah.
Bak, çürük giren sağlam çıkıyor. Kadının elindeki ipliği aldın, kırk tane bahane buldun. kırk tane.